Ben Furkan'ı özledim.
Ay ben de özledim.
En çok ben özledim diyebilirim yani.
Aa, size ne oluyor ya? Ya siz iyice üşüttünüz kafayı.
Ne yani? Özleyemez miyiz eniştemizi?
Enişte mi? Ne eniştesi kızım ya? Biz ayrıldık. Aa.
Aa, az evvel ayrıldık diyordu. Şimdi çok özledim diyor. Anlamadım ki.
Ben özleyebilirim, siz özleyemezsiniz.
Ben özlerim kardeşim. Hem çocuk her geldiğinde hediyelerle geliyor ya.
Hediye getirmese bile nakit getiriyor. E, en azından özlenmeyi hak ediyor şerefsiz.
Yuh yani hediye getirdiği için özlüyorsunuz çocuğu.
Yakışıklı olduğu için mi özleseydik?
Ha.
Tamam. Hediye getirdiği için özleyebilirsiniz, izin veriyorum. Ama nakit çalışmayın bari ya, çok ayıp. Hem yani hediyeler getiriyorsa hala beni sevdiği için getiriyor. Benimle barışmak istiyor zavallım.
Şş, bana bak. Sen bununla barışmayı düşünmüyorsun herhalde.
Niye düşünmeyecekmişim? Ben de hala onu seviyorum. Sadece bazen biraz gıcık oluyorum, hepsi o. Ama kaç hafta geçti, o kadar süründü. Bence aklı başına gelmiştir. Yakında barışırız ya.
Ya o kütük birkaç haftada düzelemez. En az on altı ay falan lazım.
Yok ya, altı ay çok. Yazık çocuğa, o kadar uzatmam.
Kızım biraz kıyacaksın ki aklı başına gelsin. Bak Tekin Hoca bana hiç acıyor mu? Hemen kesiyor biletimi.
Yok ya, o kadar uzatmam. Hem ona da yazık, bana da yazık ya. Ben de özledim artık. Barışmak istiyorum.
Onunla barışmaya gitmiyorsun herhalde.
Aa, saçmalama kızım, tuvalete gidiyorum ya. Ay üşüttü iyice.
Kızım bunların lig bitmeden barışmamaları lazım. Lavuk her defasında bana maç bileti getiriyor yani.
Ay aynen ya. Bak daha bunun yılbaşısı var, yaz modası var. Hayır ya.
Selamun aleyküm kızlar.
Oh enişte, biz de tam senden bahsediyorduk.
Benden mi?
Evet, kulakların çınlamadı mı?
Ya Baldız benim hep kulaklarım çınlıyor zaten. Kepçe ya ondan.
Yok canım, ne kepçesi. Ay ben ablam senden bahsetti de o yüzden çınlamıştı.
Benden mi? Vallahi mı? Ne dedi benim hakkımda?
Ne demedi ki? E, ne getirdin bize?
Şey, ben dükkandan biraz Japon yeni getirdim size. Artık harcar harcar beni hatırlarsınız.
Japon mu? <laughs> Kaç gün önce de benim canım Japon çekmişti.
Eh neyse sen şimdi bırak onu. Ne diyor benim hakkımda onu söyle.
Ay neler demiyor ki. Çok uyuz olmuş.
Vallahi mı? Niye?
Ay bilmiyorum ki. Sadece bazı şeylere böyle çok sinirlenmiş. Bence sen birkaç ay gözükme.
Birkaç ay mı?
Aman panik yapma canım. Biz sizi daha erken barıştırırız. Ha, İnşallah yani.
Ha. Ya Baldız, ya ben sizin hakkınızı nasıl ödeyeceğim ya?
Elin bollaşınca ödersin.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.